Şimdi araba jantı sökeceğiz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere internette satılan, ne bileyim değişik mağazalarda vesaire satılan beş parça şarjlı matkabı inceleyeceğiz. Kutuyu açalım beraber. Makita marka şarjlı matkap ve birçok seti. Hiltisi, somun vidalama, taşlama, başka ne var? İşte testeresi ve normal kendi orijinal ucu mandreni. Güzel bir cihaz. Orijinal mi? Değil. Orijinal değil. Nereden anlıyoruz orijinal olmadığını? Bir fiyatını anlıyoruz. Yani iki bin üç yüz iki bin dört yüz T L aralığında, hatta iki bin beş yüz T L aralığında bir cihaz bu. Kabartma var burada. B L motor denmiş. Onun haricinde bir kabartma yok. Yani Makita markasının bir kabartması yok. Olması mı lazım? Olması lazım. Yoksa zaten çakmadır. Çünkü şimdi düşünsenize bir ürün üretiyorsunuz. Üzerine B L motoru kabartmalı basıyorsunuz ama kendi markanızı etiketle basıyorsunuz. Bu ne demek? Buraya başka bir markayı da bas. Çünkü tek bir kalıptan çıkar parçaları. Her marka olsun. Bir sürü marka var biliyorsunuz. Boş yaz, boş olsun. Rengi farklı olsun. Makita ile özdeşleşmiş renkler bunlar. Peki nasıl ürün? Orijinaline göre orijinaline yakın bir ürün. Biraz kullandık. Hatta ben video çektim bir tane. Fakat tripodun tuşu düğmesine basılı kalmış. Boşa anlattık. Boşa konuştuk. Bu ikinci çekişimiz. Neyse. Şimdi parçalardan bahsedelim. Hiltimiz var dedik. Hilti. Şuradan ayarlıyorsunuz. Yani çakma diye böyle kötü zannetmeyin. Güzel yani. Darbeli, darbesiz. Güzel bir hilti. Bu ne? Bu somun vidalamak için. Bu da güzel. Bununla böyle vinç kepçelerin somunlarını falan söküyorlar. Sahada kullanıp deneyeceğiz. Burada yağımız var. Tornavida. Testere ucumuz. Bu çok güzel. Beğendim. Taşlamanın işte koruyucu şeyi, başlığı. Bir tane taşlama ucu. Böyle bir somun vida. Taşlama. İşte taşlamanın ne diyorlar buna? Üst kısmını açmak için anahtarı. İki tane delici uç. Şöyle bir parça. İki tane batarya, bir tane şarj cihazı. Şarj cihazının kablosu. Bataryalar elli sekiz volt beş amper, yani beş bin miliamper diyelim. Lityum iyon batarya. Şimdi hani çakma diyoruz. Çakma cihazda bu olur mu? Gösterelim hemen. Sıkma yönünde. Bakın bu yön değil de diğer yön. Sıkma yönünde. Yani bu tarafa dönerken bataryanın açma kapama tuşuna basarak Devir ayarı yapabiliyorsunuz. Enteresan. Tuşu diğer yöne çevirdiğinizde bu ayar devre dışı kalıyor. Buraya bunu entegre etmişler. Yani hoş, enteresan bir özellik, güzel bir özellik. Şimdi anlatmamıza devam edelim. Burada kilit mekanizmamız var. Şu parçayı sökmek için birinci ve ikinci vites var. Çalışıyor. Darbeli, vidalama vesaire üç tane modumuz var şu bilezikte. Burada da tork ayarımız var. yirmi beş kademe. yirmi beş artık sonu bayağı sağlam, bayağı kuvvetli. Hatta şöyle gösterelim. Artık bırakmıyor yani. yirmi beşte durum daha şey ileri seviyede. Şimdi bunu çıkarmak için şuradaki kilidi açıyorsunuz ve çıkarıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Hilti. Hiltiyi takıyorsunuz. Titretiyor gördüğünüz gibi. Buradan bastırarak darbesiz moda alıyorsunuz. Yine bu ayar şeyimiz çalışıyor. Somun vidalamaya bakalım. Şu kısım alta gelecek takarken. Geçelim testeremize. Testereyi çok beğendim. Çok başarılı. Şimdi tersteyken takılmaz bu. Her şeyi keser bu arkadaş. Ağaç keser, tahta keser, demir, demire yazık olur. Yani bunun kendi malzemesine ama on numara yapmışlar. Buradan işte dediğim gibi low, mid, high, yani yüksek devir, düşük devir, orta devir ayarını yapabiliyorsunuz. Bu da tamam. Gelelim spiral taşlama. Bunun şöyle de bir kolu var. Buradan takıyorsunuz. Anlatacağız. Deneyimlerimizi de anlatacağız. Orijinalini takalım.
Sahada kullanımını da göstereceğim size. Nasıl işe yarar mı? Hep beraber bakacağız. Videonun sonuna doğru o kısımda ekleyip anlatacağız. Şarj ederken ters takarak şarj ediyorsunuz. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Beni bilenler bilir. Bir şey iyi ise iyi, kötüyse kötü derim. İşte zamanda Fujifilm'in bir tane fotoğraf makinesini aldık. İnceleme videolarını izledik. Bir Allah'ın kulu da dememiş ki kardeşim bunun içinden şarj cihazı çıkmıyor. Çıkmıyor dememiş. Biz de gittik cihazı aldık, içinden şarj cihazı çıkmadı. İnceleme videomuza dedik ki bunun içinden şarj cihazı çıkmıyor. Yalan bir şablon çizmek, aldatıcı bir şablon çizmek insanları cezbediyor. Neden? O hayallere inanmak istiyorlar. Çok kızdım o videoyu çekenlere. Çünkü ya arkadaş deyin yani bunun içinde şarj cihazı yok. Neyse şimdi buna gelelim. Çakma bir ürün. Kaliteli mi? Evet. Orijinaline yakın kalitede. Kötü yanları var, onlardan bahsedeceğim. Ama elinize aldığınızda kaliteli. Yani o dışarıdan aldığınız üç yüz beş yüz liralık sadece işte şarjlı matkap özelliği olan setlerden kat kat iyi. Ancak kötü yanları var. Mesela ben kullanırken şunu fark ettim. Yani sistemini tam çözemedim ama bir şey buna sebep oluyor. Döndü. Anahtarı yukarı ittik. Tersine döndü. Uç değiştirdikten sonra tekrar bu uca döndüğünüzde ya da başka bir uca geçtiğinizde şu yukarı tuşu kilitleniyor. Kalıyor öylece. Hareket etmiyor kesinlikle. Başka bir uç değiştirip bastığınızda, biraz zorladığınızda tık diye düzeliyor. Ama şu an bir sorun yok. Bakın gayet de güzel akıyor. İlk bunu fark ettim. Hiç hoşuma gitmedi. Çakma diyoruz. Niye çakma diyoruz? Şimdi bu lokmalar iyi. Kalite güzel. Şunlar zaten parça parça alsanız elli elli yüz elli ediyor. İşte testere uç üç yüz falan. Bunlar falan hepsini katınca zaten iki bin liraya falan, bin beş yüz iki bin liraya geliyor. Bataryalar zaten elli sekiz voltluk bu kadar veriyor mu? Yakın veriyordur. elli sekiz değildir ama zannetmiyorum. Yani şunların zaten alayım deseniz üç yüz dört yüz lira. Parça olarak verdiğiniz parayı çıkarıyor. Ancak orijinal Makita, orijinal Bosch, orijinal işte diğer markalardan alayım derseniz bu fiyata zaten alamazsınız. Biraz kalite düştüğü için kullanım ömrü düşüyor ve ufak tefek böyle sıkıntılar çıkarabilir. Yani şunun garantisini veremem ben size. Bunu aldınız, bir sene sıkıntısız kullandınız diyemem. Yani bir kez yere düşer, düşmez, kendi kendine bir arıza da verebilir. Hiç sorunsuz da kullanabilirsiniz. Ben alır mıydım? Bu benim değil, bir arkadaşımız aldı. Evet, iki bin iki bin beş yüz aldığında fiyat verip böyle bir şeyi alırdım. Bunun orijinalini alamayacağım için. Yani çok böyle ayda yılda kullanacak insanlar için Gereksiz. Benim evde bir tane şarjlı matkabım var, onu kullanıyorum. üç beş ayda iki defa üç defa kullanıyorsun. Fakat tamircisiniz, atölyeniz var, çamaşır bulaşık makinesi söküyorsunuz ki ben bunları yapıyorum. Bu tamirlerle uğraşıyorsanız sizin bütün işinizi halleder, dükkanın bütün işini, yükünü alır. Eğer bir de üründe şanslıysanız, yani alırken de insanların şansının olması lazım. Çamaşır makinesini sökerken İşte şunu kullanacağız mesela, göstereceğim ben size. Kazan tamburunun vidasını sökmek. Diğer vidalar zaten normal şarjla söküyoruz. Bir gücünü, kuvvetini test edeceğiz. Torku iyi. Yalandan fonksiyon yok. Hani bazen de olur böyle basarsın hikaye ama koymuşlardır. Öyle bir şey yok. Güzel. Bu tarz ürünleri alıyorsanız benden tavsiye, aldım, beğendim, hadi yollayın bana değil. Kapıda kontrol edin. Yani kapıda ödeme seçenekleri falan var. Alın, açın, tek tek tuşlarına bakın. Kontrolünüzü yapın. Ondan sonra alın. Çantası güzel. Ağır mı? Ağır bir çantası var. on on bir kilo var. Yani hepsiyle beraber. on on bir yoksa da sekiz dokuz kesinlikle var. Ama güzel bir koruma saklama çantası olmuş.
Baba da deliyor maşallah.
Gayet başarılı. İyi bir delik açtı. Evet. Daha testlerimize devam edeceğiz. Evet, kesme testi.
Bir de sunta kolay kolay kesilmez normalde.
Sunta bu malzeme.
Ben pazar günü gidiyorum koya. Bundan da şey bu diyeceğim. <laughs> Aç bir budar.
Ne yapacaksın köyde bunda?
Şeyi fidan bu değilim.
Ha, iyi kesiyor ama.
Alo.
Ne oldu? X mi? Bu çok önemli. Taş.
Arabanın bijonunu sokar lan bu.
Her şeyi söker bu.
Sokar. Getir bana.
Neyi söker ustam? Bujo mujo.
Arabanın bijonunu. Bak işte orayı. On yedi.
Bayağı kuvvetli yani, umduğumuzdan kuvvetli çıktı.
Getir bana.
Şimdi araba bujonu sökeceğiz. Onu da bakalım sökecek mi?
Ne diyorsun usta? Teker.
Bakalım. Vallahi söktü.
Söktü ya lan. Helal olsun valla.
Abi çok iyi ya. Çakma replika ama.
Siz sökemeyecek sandınız değil mi? Ha.
Replika replika ama işini gayet iyi yapıyor.
Easy mi? Easy tabii ki de. Testleri yaptık. Gördüğünüz gibi replika olmasına rağmen işini gayet iyi yapıyor. Yani arabanın jantını bile söktü. Duvarı deldi, tahtayı kesti. Ustamız cheat bir makine almış.
Bijonun gevşesin öyle denemeye çalışıyor.
Umarım güzel, faydalı bir inceleme videosu olmuştur. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.